Eğer bir kadın seni reddederse, ilk önce sana kadınlarla flört konusunda bazı gerçekleri anlatmam gerekiyor. Bunları bilirsen kadınlarla romantik ilişki hakkında bazı şeyleri çok daha iyi anlayacaksın. 1. Romantik ilişkiler tamamen kadınların ilgisiyle alakalıdır. Bir kadına olan ilgin önemli değildir. Önemli olan kızın seninle ne kadar ilgilendiğidir. Bu nedenle onun sana olan ilgisini değerlendirirken senin onunla ne kadar ilgilendiğini göz ardı etmelisin. Bunu yaptığında çoğu zaman durumun gerçekliği ortaya çıkar. Aksi takdirde egon sana her türlü oyunu oynayacak ve her türlü rasyonelleştirme üretecektir. 2. Kadının ilgisini okurken sadece onun hareketlerine bakmalısın. 3. Bir kadın için ilgili gibi görünüp ilgilenmemek ya da bir kadının seninle biraz ilgilenmesi ve sonra senin onun ilgisinin sıfıra düşmesine neden olacak bir şey yapman çok kolaydır. Yani bir kadın belirli kontrol noktalarını geçene kadar seninle gerçekten ilgilenip ilgilenmediğini gerçekten bilemezsin. Hatta senden hoşlanıyormuş gibi görünse de, onunla iyi vakit geçiriyor olsan da, seninle flört etse de ya da sana ilgi duyduğunun birçok göstergesini veriyor olsa da. Başka bir deyişle o gerçekten ilk randevuya gelene, ikinci randevunun sonunda öpücüğüne karşılık verene ve ardından üçüncü randevuya zamanında gelene kadar her şey sadece eğlence ve flörttür. Bunlar aradığımız kontrol noktalarıdır. Çünkü onun ilgisinin gerçek olup olmadığından emin olmanı sağlayan tek şey bunlardır. Ondan önce her şey sadece eğlence ve oyundur. Yani bir kadınla 3'ten az randevuya çıktıysan aslında her şey olabilir. Bunu aklında tutup olayı çok ciddi görmemeli ve kişisel olarak almamalısın. Ona olan yüksek ilgin sana öyle olduğunu söylese bile o noktada henüz aranızda hiçbir şey yoktur. Şunu unutma, bir kadınla 3. randevuyu geçene kadar bir yere gitmek şöyle dursun, henüz ilk adımı bile atmamışsın demektir. Sana gerçekten aşık olmuş bir kadınla uzun vadeli bir ilişki istiyorsan bu sadece ilk adımdır. Öte yandan eğer bir kadınla 3. randevuya ulaştıysan bundan sonra onunla çoğu şeyi doğru yaptığın sürece onun erkek arkadaşı olma şansın çok yüksektir. Eğer bu arada benim e-kitabıma sahipsen bunları zaten biliyorsundur. Kadınları Elde Etme Sanatı, Mükemmel Flört Planı adlı kitabımın linkini videonun altına ve yorumların en başına koyuyorum. Oradan tedarik edebilirsin.
Peki kadın randevu davetini reddettiğinde, seni öpmediğinde vesaire vesaire o zaman ne yapman gerekiyor? Hadi en sık karşılaşılan 5 duruma bakalım. 1. Bir kadının numarasını sorarsan ve o sana numarasını vermezse daha sonra onu sosyal medyadan eklemiyorsun ve sürekli onunla iletişim kurmaya ya da paylaşımlarını beğenmeye başlamıyorsun. Sen sadece hayatına devam ediyorsun. Eğer seninle ilgileniyorsa seni ekleyecek ve sana mesaj atacaktır. Söz veriyorum. 2. Eğer ona mesaj atarsan ve o da sana cevap vermezse ona mesaj atıp durmuyorsun. Ona mesaj atmayı bırakıp bir sonraki kadına geçiyorsun. Tuhaf bir şey olması ihtimaline karşı eğer istersen birkaç gün sonra bir mesaj daha deneyebilirsin. Fakat cevap vermezse veya cevapları kısaysa ve bu onun sana mesaj atmasını sağlamak için diş çektirmek gibi ise o hatunu unutuyorsun. Eğer seninle ilgileniyorsa ve sen ona mesaj atmayı bırakırsan o da sana mesaj atacaktır ve dikkatini geri kazanana kadar da durmayacaktır. 3. Eğer ona çıkma teklif edersen ve o seninle çıkabileceği başka bir alternatif gün ve saat sunmadan seni reddederse ona bir daha çıkma teklif etmiyorsun. Onunla iletişim kurmayı bırakıp yoluna devam ediyorsun. Bu noktada tüm gerekli hamleleri yaptın. Şimdi doğru oyun seninle ilgilenen bir sonraki kadına geçmektir. Çünkü seninle ilgilenmeyen bir kadının seninle ilgilenmesini sağlayacak sihirli bir cümle ya da taktik yoktur. Ve eğer bir kadın seninle ilgileniyorsa randevu davetlerini tutarlı bir şekilde kabul edecektir. Ve onunla iletişim kurmayı bırakırsan ve ona bir daha çıkma teklif etmezsen ve o da seninle ilgileniyorsa dikkatini geri çekmek için sana bir şekilde geri dönecek ve seninle buluşmayı ima edecektir. Öte yandan eğer seninle ilgileniyorsa fakat karşı teklifte bulunmadan randevu teklifini reddediyorsa ve sen bunu yaptıktan sonra ona çıkma teklif etmeye devam edersen sana olan ilgisinin ve saygısının bir kısmını kaybedecektir. Tıpkı ona çift mesaj attığında olduğu gibi ona iki kez çıkma teklif etmen senin onun zihnindeki duruşunu düşürür. Yani diyelim ki sana olan ilgisi 10 üzerinden 2. Ona çıkma teklif ediyorsun, o da meşgul olduğunu söylüyor. Eğer onunla iletişim kurmayı bırakırsan bundan sonra ona tekrar çıkma teklif etmezsen ilgisi artmaya başlayacaktır. Bir veya iki hafta sonra ilgisi 4'e veya 5'e çıkmaya ve daha sonra 6'ya yaklaşmaya başladığında, çünkü seni düşünmeye ve nereye gittiğini merak etmeye başlıyor, sana mesaj atacaktır.
Hey, neredesin? Yarın benimle güzel zaman geçirmek ister misin? Gibi. Sana illaki de çıkma teklif etmeyebilir ama seninle mutlaka iletişime geçecektir. Öte yandan teklifini reddettikten sonra ona tekrar çıkma teklif edersen ilgisi 2'den 0'a kadar düşecek ve sen de kalıcı olarak oyunun dışında kalacaksın. İlk teklifini reddettikten sonra tekrar çıkma teklif ederek onu kovalaman bardağı taşıran son damla olacaktır. Bu nedenle bir kadın seninle ilgileniyor olsa bile yapılacak doğru şey onunla iletişim kurmayı bırakmak ve belirli bir karşı teklifte bulunmadan randevu teklifini reddederse ona bir daha çıkma teklif etmemektir. Her iki durumda da yoluna devam ediyorsun. Ya kız dikkatini tekrar kazanmak için peşine düşecek ya da sen yeni bir kadınla tanışacaksın. Eğer seninle tekrar iletişime geçerse istersen ona bir kez daha çıkma teklif edebilirsin ve tepkisinin farklı olup olmadığını görebilirsin. Ve eğer sana açık, olumlu bir cevap vermezse yoluna onsuz devam ederek doğru olanı yapmış olacaksın. 4. Teklifini kabul ettikten sonra randevuya gelmezse, ki birçok kadın randevunuzdan birkaç saat önce sana mesaj atıp gelemeyeceklerini veya gelmeyeceklerini söylerler. Onunla iletişim kurmaya ve ona çıkma teklif etmeye devam etmiyorsun. Ve eğer seninle ilgileniyorsa seninle iletişim kurmanın bir yolunu bulacaktır. Söz veriyorum. 5. İkinci randevunuzun sonunda onu öpmek istediğinde sana karşılık vermezse ona bir daha çıkma teklif etmiyorsun. Randevuyu kibar ve sorunsuz bir şekilde sonlandır. Ona bu geceki eğlenceli zaman için teşekkürler de, arkanı dön ve uzaklaş oradan ve hayatına onu düşünmeden devam et. Yine aynı şey. Eğer seninle ilgileniyorsa ve henüz öpülmeye hazır değilse seninle iletişime geçecek ve seninle etkileşimini sürdürmeye çalışacaktır. Ve eğer bunu yapmazsa o zaman zaten atışını yapmışındır. Böylece bir sonrakine geçebilirsin. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın.